Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2 dakikada nasıl Discord'da profesyonelce bir sunucu kurulur bunu göstereceğim.
Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah.
Evet arkadaşlar, başta verdiğim açıklamadaki linke burayı kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizi böyle bir siteye yönlendiriyor. Siteye girdikten sonra yukarı çeviri butonunuz varsa, bende şu an Fransızca gözüküyor. Türkçe'ye ayarlayın. Türkçe ayarladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkçeleşti. Az önce Fransızca ve İngilizce yazıyordu. Topluluk sunucusu gelişmiş, topluluk FR YouTube kanalı, Diji'nin topluluk şablonu falan gibisinden şeyler yazıyor. Üniversite başlangıcı, sınıf falan gibisinden. Basit sunucu şablonu Minecraft. Siz kendinizle alakalı, ben şu anlık kendim için, yani YouTube kanalım için kuracağım. Siz Türk oyun sunucusu istiyorsanız buna, YouTube kanalı istiyorsanız buna devam edeceksiniz arkadaşlar. Topluluk FR YouTube kanalı diyorum ben. Burada şu anda gördüğünüz gibi yabancı arkadaşlar kanalların isimleri ve burada gördüğünüz gibi roller var. Ben sizin için en iyisi bir Türk sunucu kurayım. Türk Game Server diyelim. Gördüğünüz gibi Türkçeleştirilmiş bir şekilde müzik odası, klan adı gibisinden. Arkadaşlar use ve new server diyoruz. Beni Discord'a yönlendirdi. Discord'a devam et diyor arkadaşlar direkt. Neden bu? Ben de Discord'a devam et direkt. Discord hesabınızı sorarsa arkadaşlar burada kullanacağınız Discord hesabınızı girin. Sallama bir e-posta girmeyin. Ben şu an Discord hesabıma girdim ve Discord'a devam et diyebilirim. Ve şu an alttaki açık olan Discord'uma gireceğim. Burada bana sunucumun ismini soruyor. Burada sunucumun ismini Mohikan deneme yapabilirim arkadaşlar. Şu an denemelik bir sunucu kuruyoruz. Burada resim ayarlayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt sunucumuz kuruldu. Buraya AFK kanalı falan açabilirsiniz. Yani kanal oluştur diyelim. Buraya ses kanalı AFK falan. Sonra arkadaşlar ben size burada güzel ayarlar göstereceğim şu anlık. Yani işinize yarayacak. AFK kanalı yok diyor arkadaşlar. AFK kanalının en altta açtığımız AFK zaman aşımını 15 dakika veya 30 dakika yapın. Yani bunlar sizin için iyi olacaktır. Sistem mesajları kanalının sohbet odası değil de hangisi olabilir? Burada hoş geldiniz falan açabilirsiniz. Şu anlık şu değişiklikleri kaydet deyip bir hoş geldiniz açalım şuraya. Şu AFK'yı en alt alalım arkadaşlar. Çünkü bunun yeri en alt. Şu an alamadık. Yani bunu siz en alt alırsınız arkadaşlar. Şu an neden alamadı bilmiyorum. Buraya şimdi bir hoş geldiniz açalım. Kanal oluştur diyelim. Geçici bir hoş geldiniz açalım. Hoş geldiniz diyelim. Sonra arkadaşlar tekrardan sunucu ayarlarına girelim ve sistem mesajlarını hoş geldinize atayalım.
Çünkü hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz mesajı gelmesi gerek yani mantık olarak. Sonra roller falan gibisinden şeyler diyor. Arkadaşlar emoji eklemek istiyorsanız ben linkte bir emoji şeyi de bırakacağım. Emoji yükleme programı. Emojiyi direkt indir derseniz emoji iner zaten. Burada moderasyon falan diyor. Bunlar önemli değil. Denetim kaydı gibisinden şeyler var. Bunlar pek önemli şeyler değil. Üyeler, roller önemli arkadaşlar. Rolleri, owner'ı üye yapabilirsiniz. Ama owner şey demek, yetkili demek. Siz bunu direkt yetkili yapın. Modu da moderatör yapabilirsiniz. Moderatör diyelim buna da. Bunları da kendinize göre düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.